Evet değerli izleyenler, yine muhteşem bir doğadayız. Sizlere bugün yine çok güzel bir lezzetten bahsetmeye çalışacağım. Ee, közde patlıcan salatası yapacağız. Ee, ateşimizi daha önce yaktık. Közümüz oluştu. Ee, şu anda elimdeki patlıcanları ve biberleri köze bırakacağım. Közlendikten sonra da salatamızı yapmaya başlayacağız. Evet. Şöyle közümüzü dağıtalım. Kapya biberleri de bıraktım. Artık yavaş yavaş bunların e, pişmesini bekleyeceğiz. Evet değerli izleyenler, patlıcanlarımız, e, biberlerimiz pişti. Şimdi artık şöyle alacağım bunları. Evet değerli izleyenler, patlıcanlarımızı közledik. Kabuklarını soydum. Kapya biberlerimizi köpledim. Ee, yeşil biberlerimizi de soydum. Artık hazır. Ee, şimdi ilk önce kapya biberlerimizi ince ince doğrayacağım. Evet, biberlerimi doğradım. Patlıcanlarımızı da doğradık. Ee, sarımsak rendelemiştim daha önce. Sarımsak da şu şekilde. dört diş sarımsak rendelendim. Ee, herkes soğan koymaz ama ben lezzet veriyor diye soğan da koyacağım. Az bir soğan. Biraz olsun. Evet, şimdi e, hepsini şu şekilde karıştıracağım. Yani lezzetlerin hepsi birbirine geçsin diye. Şu şekilde. Aslında bunu ne kadar ince yapabilirsiniz o kadar güzel olur. Şöyle.
Şimdi biraz da baharat atalım. Biraz tuz ilave edeceğim. Hafif kekik. Kimyonu çok seviyorum. Kimyon. Şöyle. Biraz karabiber. Baharat bölümü tamamen e, zevkinize kalmış bir şey. Biraz da kırmızı biber ekleyeceğim. Bunu eklemeyebilirsiniz de sadece tuz da ekleyebilirsiniz. Ama ben çok sevdiğim için baharat ekledim. Şimdi tekrar bu baharatları da yedirmeye çalışacağım. Evet. Bence şu incelik yeterli. Şimdi artık bunu servis tabağıma şöyle yavaş yavaş. Çok basit bir meze türü. Size gittiğiniz yerde doğada çok rahat yapabileceğiniz, evde biraz yapmaz zor olur çünkü ocakta bu kadar lezzetli olmaz. Közün verdiği lezzeti vermez. O yüzden közde yapsanız daha güzel olur. Şimdi yine domates. Herkes koymayabilir. Ben sadece süs için koyacağım. Böyle ince ince. Bu da tamamen artık zevkinize kalmış. Şu şekilde. Bence yeterli. Şimdi asıl süsümüz, olmazsa olmazımız maydanoz. Maydanozu şöyle koyalım.
Şunları eksi ilave edelim. En önemli şey has zeytinyağı. Onu da şöyle gezdirelim. Evet. Değerli izleyenler, közde patlıcan salatamız hazır. Ee, artık afiyetle yiyebilirsiniz. Ben yine bir tadına bakacağım. Gerçekten muhteşem olmuş. O közün lezzeti burada. Ee, sizin de çok rahat yapabileceğiniz közde patlıcan salatası. Ee, değerli izleyenler, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.